Efendim merhabalar diyelim ilk öncelikle, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ediyorum. Burada oturuyorum. Sizi ve ekibinizi çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Önce bu beğenilerimi ifade etmek istedim.
Teşekkür ederim efendim.
Biraz da dedim ki bir denk gelse de şu güzel çocuğun başarılı işlerinde birazcık da ben şöyle derdimi meramımı anlatsam.
Çok sağ olun efendim. Biz de dert meram dinliyoruz aslında.
Evet, evet.
Son günlerde biliyorsunuz ki zamlar çok konuşuluyor, ekonomi çok konuşuluyor. İlk öncelikle faturalardan başlamak istiyorum.
Evet, evet. Evet.
Doğalgaz, elektrik, akaryakıta gelen zamları bir değerlendirelim size.
Herkes gibi değerlendiriyorum ben de. Yani bir nasıl anlatayım size, bir insan olsun, makine olsun bir gücü vardır değil mi bunun? Siz bir makineden bahsedelim. Atıyorum beş kilo çekecek çamaşır makinesine on kilo çamaşır koyduğunuz zaman o makine çalışabilir mi? Mümkün değil. Arıza verir ya da ölür, perte ayrılır. Şu anda da insanlar bu ekonomik ortamda perte ayrılmış vaziyette.
Biz nasıl perte ayrıldık, nasıl arıza verdi bu ekonomi olsun?
Ekonomi niye arıza verdi? Üretim olmadı. Hı hı. Üretim sıfır. Hı hı. E, tüketim, tüketim, vergi, vergi artık hı hı. buraya dayandı yani.
Enflasyon oranları da açıklandı.
Evet.
yüzde kırk sekiz nokta dokuz. Siz ilk daha mı az daha mı çok diyeyim ilk önce?
Asla, asla. E, tabii ki çok. Tabii ki çok.
Efendim peki devlet kurumunun verilerine neden artık güvenmiyoruz? Öyle sorayım size. Çoğu vatandaşımıza sorduğumuz zaman inanmıyoruz diyor.
Evet. Evet, haklılar. E, çünkü bugün aldığımız ya da iki ay önce aldığımız bir peyniri üç katını alabiliyoruz. Yani insanlarda beyin var. Bunun doğru olmadığını herkes görebiliyor. Yani ilkokula giden çocuk bile bu beyanların doğru olmadığını görebilir.
Önceden her gün her gün zamlar artıyor. Bu artışı neye bağlıyorsunuz?
Evet.
Asıl nedeni ne olabilir bu her gün artışın?
Her gün artışın sebebi dönmesi gereken bir çark var, ödemesi gereken işte maaşlar, yatırımlar vesaire, devletin bir çarkı var. E, hazırda değirmende su kalmayınca ne olacak? Zorla döndürürsen halkın üstünden bu vergilerle işte öz ana şeylerin üstünü pahalılaştırarak, ana giderlerin, ana ham maddeleri pahalılaştırarak işte benzin vesaire. E, benzine zam geldi mi iğneden ipliğe her şeye zam geliyor. Bunu insanlar biliyorlar.
Değir
Şu an ben taksici esnaflar var. Arkadaşlarım diyor ki sürekli kullandığım kişiler, abla diyor yani karşılamıyor diyor, ne dolmuşçular kazanabiliyor diyor ne biz kazanabiliyoruz. Çünkü yakıt aldığımız yakıtla diyor kazandığımız sıfıra sıfır, hiç kazanmıyoruz bile diyorlar yani.
Sonu nereye gidecek diye sorduğunuz zaman cevapları ne oluyor genelde?
Çok umutsuzlar. Ben özellikle burada bunu söylemek için geldim. Umut yok. Ben Yeniden Refah Partisi Bakırköy ilçe kollarında çalışıyorum. Necmettin Erbakan Bey'in oğlu Fatih Erbakan Bey'in kurduğu Yeniden Refah'ımız var. İnsanlarda ben şunu gözlemliyorum. İnsanlar umutsuz. Böyle bir şey yok. Ee, evet.
Açık açık da söylüyorlar. Bu umutsuzluğu neye bağlıyorsunuz? Neden insanlarımız umutsuz?
Üretim yok. Anladım demek istediğini, anladım. Ee, yani bir korku şeyi var insanlarda, işte Derdimizi söyleyemeyiz. E, derdimizi söylersek Silivri'ye gitme korkusu var açıkçası.
Slogan haline geldi aslında, Silivri soğuktur artık.
Evet, evet, Silivri soğuktur. Ama biz haddimizi de biliyoruz, ne söylememiz gerektiğini de biliyoruz. İnsanlar haklarını bilmiyorlar. Yani ben vergimi veriyorsam bunun nereye gittiğini de bilmek benim en doğal hakkım. Bu vergi nereye gidiyor?
Şeffaflık mı yok diyorsunuz?
Kesinlikle şeffaflık yok. Artı e, devletin yapması gereken üretim yok. E, üretim olmayınca artık deniz bitti.
Özelleştirmelerden yana mı aslında sıkıntımız var diyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Özelleştirme çok farklı şekilde yapıldı. İnsanlara farklı lanse ettirilerek yapıldı ama hepimizin bildiği farklı kişisel sebepler yüzünden özel, özelleştirmeler verildi.
Nedir o kişisel sebepler ablacığım?
Tabii ki cukkayı doldurmak. Yani <laughs> burada biz e, halkı düşünmek zorundayız. Umutsuz değil. Hayır, hayır, olur mu? Doğan Aydal Beyefendimiz var. E, kendisi profesör, ben hayranım. Fatih Erbakan Bey, ondan sonra Doğan Aydal Beyefendi'ye. Onun öyle üretimleri var ki yani şu an diyor Yeniden Refah döneminde de e, sekiz aylık bir koalisyon döneminde yüzde yüz elli zam verildi. Havuz sistemi kuruldu. O zaman da böyle batıktı her şey. Hatta bir tabir vardı. Ben elli yaşındayım. Limon gibi sıkılıyorsunuz liseye giderken. Limon gibi sıkılıyorsunuz. E, o zaman Yeniden Refah'la Necmettin Erbakan havuz sistemini kurdu. I M F'ye dedi ki siz gelirsiniz, ben sizinle anlaşma yapmam, çayımı içer gidersiniz dedi. Ama e, şu anki hükümet öyle yapmadı. Hep dışarıdan borç, dışarıdan para, dışarıdan para, dışarıdan para ala ala üretimi sıfırladı. Üret, bütün fabrikalar kapandı. E, üretim olmayınca da artık bıçak kemiğe dayandı. İsyan sesleri başladı. İşte Doğan Aydal Beyefendi ile beraber Necmettin Erbakan'ın, Erbakan hocamın o projeleri hayata geçecek. Şu an sadece Doğan Aydal Bey değil, Fatih Erbakan Bey'imizin de, genel başkanımın da bir sürü projeleri var. Mesela güneş enerjisiyle, rüzgar enerjisiyle, onu, yani ülkemizin Allah'ın verdiği nimetler bunlar. Sadece onlarla bile şu anda yeniden refahtaki gibi o kalkınma hamlelerini yapacağız Allah'ın izniyle.
Hemen şunu da sormak istiyorum abla. Tekrardan ben konuma gelmek istiyorum aslında.
Ama ben burada olmamın meramı buydu. Partimi tanıtmak, amaçlarını tanıtmak.
Tabii ki de, tabii ki de söyleyebilirsiniz, özgürsünüz. O konudan yana da hiçbir sorunumuz yok ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şöyle bir açıklaması olmuştu.
Evet. Evet.
Enflasyon oranlarından sonra halkımıza enflasyonu ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diye. Siz buna katılıyor musunuz? Ezildik mi?
Tabii ki ezildik. Yani ezilmedik diyenin aklından şüphe ederiz.
Diyen de var, ekonomi iyi diyen de var, hiçbir sorun olmayan diyen de var. Neden deniliyordur sizce?
Maalesef. Yani ekonomi iyi değil ki, nasıl iyi olsun? Benim iki çocuğum üniversiteye gidiyor. İnanın yani ince ince kırk defa düşünüyorum. Şimdi çamaşır aldım çıktım mağazadan. Ya böyle bir şey olamaz. Yani sanki altın alıyorum. Her şey de böyle. Yani nasıl ekonomide ezilmedik? Nasıl şey olmadık?
Fırına gidip çıkıyorum ben ya da şu Bakırköy meydanında bir şey almaya korkuyorum marketten çıkarken. E, çocuklar açız abla bir çorba. Ko- geçen seksen yaşında bir teyze açım kızım kaç gündür karnıma çorba girmedi. Bir çorba al dedi. Ben hicap duyuyorum yani. Böyle mi olmalı?
Açım diyen işinde yalan söylüyor diyorlar abla. Katılıyor musun buna?
Hayır.
Ya da neden böyle yaftalamalar var?
Yalan söylemiyorum. Hayır, ben katılmıyorum. Ee, insanların gerçek hali ortada. Lütfen o yalan söylüyor diyenler biraz vicdan değil merhamet yapsınlar. Merhamet yapsınlar. Vicdan herkeste çıkmıyor ortaya. Biraz merhametli olsun.
Neden çıkartıyor? Önceden biz vicdanlı bir toplumduk aslında. Şimdi vicdanımızı bir kenara bırakmaya mı başladık?
Evet. Maalesef, maalesef. Yani refah yerinde olanın çok refah yerinde. İnanılmaz bir uçurum oluştu.
Gelir adaletsizliği mi var diyorsunuz?
İnsan. Kesinlikle öyle.
Bu gelir adaletsizliğini neye bağlıyorsunuz? Önceden zengin, fakir, orta tabaka denilen bir tabaka da vardı aslında. Şimdi vatandaşlarımızın çoğu şunu diyor.
Evet.
Orta tabaka kalmadı.
Doğru kalmadı.
Neden kalmadı efendim? Neden fakir daha fakir, zengin daha zengin olmaya başladı?
Maalesef insanoğlu doymak bilmiyor. Merhamet de yoksa, biraz da ahlak kısmında zafiyet varsa hep benim olsun diyor. Ben hayvanlara imreniyorum. Evde bir kedim var, Duman. Hayvan şöyle yedikten sonra yani fazlasını istemiyor. İstersen dünyayı önüne koy. Ama insanoğlu öyle mi? Yani can pahasına kardeşini gözü görmüyor. Kardeşini bıçaklıyor. Kardeşini öldürüyor. Tamah yüzünden. Bu ne kötü bir şey. Bu arada bir şey anlatacağım.
Buyurun.
İzleyenlere de uzattım lafı belki ama bu tamah kelimesini duyunca burada Türkmenler çok fazla çalışıyorlar.
Yok buyurun.
Kışlık domates alıyorum yazın. Bana dedi ki abla bizim burada biliyor musun dedi Türkmen bir çocuk, e, mekan ismi. Bizim orada dedi buna dedi tamah denir dedi. Yani tamahın ne olduğunu biliyorum. Ne demek yani mekan dedim. Tamah dedi yani Allah kışın bunu yenmesini istememiş. Niye tamah ediyorsun da kış için domates alıyorsun? Yani buradan e, hareketle diyorum ki tamah, o tamah, o doyumsuzluk maalesef insanların ahlakını köreltti. Biraz da biraz değil, yüzde seksende eğitimsizlik insanların, yani insanlar diyor ki ne yapalım çaresiz, yok öyle bir şey. İnsan olarak bir kere bizim hakkımızı bilmemiz lazım. Ne yap?
Eğit.
Yani benim vatandaş olarak ben devlete bir kuruluş olmuş, devlet kurulmuş. Ben vatandaş olarak devlete vergimi veriyorsam devletin de bana hizmet etmesi lazım.
Devlet şu anda vatandaşımıza hizmet etmiyor mu? Ya da hizmetler yetersiz mi diyelim? Hemen geleceğim ablam sana da.
Yetersiz, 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 yetersiz. Tabii ki yetersiz. Yani sadece yol suyla değil, yolu bile, Marmara'yı bile beş milyona, belki uzun süredir bilmiyorum, şimdi kullanacağım on küsür lira mı?
on küsür lira Marmaray. Evet. on iki liraymış.
Heh, değil mi?
on iki.
Yani ne yapsın bir insanın, düşünün yani dört defa ulaşım kullandığını. Yani siz daha iyi biliyorsunuz, şimdi vaktim de sınırlı.
O zaman şöyle soruyorum. Nasıl düzelir? Nelerin olması?
Yeniden bakın, yeniden refahla düzelir. Kesinlikle reklam yapmıyorum. Çünkü üretim olmayınca Erbakan hocam derdi ki milli görüş ve diğerleri taklit derdi. Çünkü hepsi şimdi C H P diyor ki tamam güzel, e ben daha iyi borç alacağım, ülkeyi daha iyi yöneteceğim. İşte Meral Akşener diyor ki ben daha iyi yöneteceğim. İşte diğer Devası, Ahmet Davutoğlu, herkes diyor ki ben daha iyi borç alacağım, daha iyi yöneteceğim. Yok, Erbakan hocamın milli görüş sisteminde borcu esir, aynen öyle.
Öz kaynaklar.
Borcu esir olmayacaksın. Üretim, üretim, üretim ve dolayısıyla şu an yeniden Refah Partisi'nin dışındaki bütün partilerin anlayışı, yolu bu iktidarın ha bir fazlası ha bir eksiği. Ben hiçbir fark göremiyorum arada. Yani zaten Erbakan hocamın desturu şuydu. Ben çok etkilendim. Ben açık bir aileden geldim. Daha sonra Allah nasip etti. Davayı öğrendim. Çok şükür elhamdülillah. Yani inansın inanmasın. Yeni bir dünya, yeniden yaşanabilir bir dünya. Buydu desturumuz. Ve biz bunu nasıl sekiz aylık refah yol döneminde Erbakan hocam gerçekleştirdiyse şu anda da Fatih Erbakan ve o muhteşem ekibiyle milletin o umutsuz dediği, biz birkaç gündür esnaf taramasına çıkıyoruz. İnanın bizi anlayan Süryani kardeşlerimiz, gayrimüslim kardeşlerimiz bizi anladıktan sonra diyorlar ki ya kurtarın ne olur. Kurtarın, tek kurtaracak şu anda kurum yeniden Refah ve Fatih Erbakan.
Geleceğe dair umudumuz kalmadı, anladın mı?
Ama bakın ben şunu kabul etmiyorum. Yanlış anlama.
Hayallerimizi donduruyorlar.
Bak bak. Bak ben sokaktan yetiştim.
Eyvallah.
Ben de ben de öyle abi. Aynen
Biz
İki yıl sokakta
öyle.
de öyleyiz.
yattım. Ka- karpuzun önünde yattım iki yıl.
Aynen öyle abi.
Eyvallah.
İhtilalde kıçıma böyle jandarma dümbeye vurdu. Kalk dedi evine git.
seksende.
Evet kalk dedi evine git. Ben dedim Diyarbakırlıyım. Evim Diyarbakır'da. Götürüyorsanız götür. Benim evim de her şeyim burası. Tamam mı güzel kardeşim? Ben size abi abi dostu, baba dostu, kardeş dostu, ne dostu olursa
Vallahi.
Estağfurullah abi.
olsun. Bunu siz de bırakırsanız bu ülkenin hali ne olacak? Daha nasıl iyi yapabiliriz?
Gerçekten öyle.
Daha nasıl yapabiliriz? Daha nasıl başarabilirizin peşinde koşun.
Mücadele edeceğiz, mücadele edeceğiz.
Evet. Ama öyle mücadele edip kaçmak yok. Bir şey yok.
Yok yok yok.
Avrupa hayalleri var gençlerin genelde.
Ne kadar yapabilirsen. Olsun.
Almanya abi, Almanya'ya gideceğiz.
A- A- Avrupa ben çok gittim. Avrupa falan öyle kucak açtı yok, merak etmeyin.
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum abi.
Öyle. Hı.
Ekonomiyle ilgili. Hani yani şu dış güçler palavrasını bir bırakalım. Ya,
Kimdir onlar biliyor musunuz?
Amerika.
<laughs> yani ben şunu söyleyeyim, pek detayına girmeyeyim de.
Johnny, Johnny.
Tabii.
Şimdi özerk olan Merkez Bankası'na sürekli müdahale edersen, piyasaya karşılıksız para basarsan zaten ekonomi kötü olur. Senin dış sermayeye mesela güven vermen lazım. Bunu da nasıl verirsin? Demokrasiyle, özgürlüklerle verirsin. Ama sen gitgide otoriterleştiğin için e, güven kaybı yaşıyor sermayedarlar da.
Bravo.
Ekonomiyi bir nebze dahi düzeltmek istiyorsak yapacağımız tek şey hukuku düzenlemektir. Yani tam bağımsız yargıyı işletmektir yani.
Yabancı sermayenin cevabı, ben ekonomiyle yakında ilgileniyorum.
Anladın mı ne demek istediğimi? Eğer bir ülkede yargı bağımsız olursa, ülkede demokrasi ve özgürlükler had safhada olursa zaten yatırımcı çekerler. Çünkü adama güven verirsin.
Bağımsız değil miyiz saydıklarında?
Şimdi şunu söyleyeyim, pek bağımsız olduğumuzu söyleyemem. Yani içtenlikle söylüyorum. Burada partizanlık ya da taraf tutmak niyetinde de değilim.
Yok yok tabii ki de.
Ben terörist de değilim. Bunu söylüyorum yani. Bence bağımsız değil. Bağımsız olması lazım.
Bağımsız olamazsın. Ekonomi gücün yoksa bağımsız olamazsın. Bakın, bağımsızlık nedir? Hürriyetten geçer, ekonomiden geçer abi. Şimdi adam e, bağımsız olabilmesi için sana birisi baş kaldığı zaman kafa tutman lazım. Veyahut da güçlü olman lazım. Sana yaklaşmaması lazım. Bağımsızlık.
Adaletiniz olmadan
Ekonomik bağımsızlığın zaten olamaz.
Gerçekten öyle.
Olsa da o.
Abi adalet nerede yok abi? Abi nerede adalet yok?
Bak o, olsa da
Bak şimdi Avrupa diyorsun, ben
Abi nerede adalet yok?
Dur, tane tane.
İtalya'da emekliyim. Bir saniye. Ben şu anda bin altı yüz otuz euro para alıyorum.
Ha, Avrupa'da emeklisiniz.
Evet evet İtalya'da, hayır hayır. Kucak açtı açmadı.
Abi telefona bakabilir misin? Telefon ne abi?
Açtı açmadı sorunu değildir. Bak beyefendi. Biz her şeyden önce biz birbirimizi anlamamız lazım. Birbirimize saygı göstereceğiz. Doğru olmayan, gerçek olmayan hiçbir şeyi şey yoktur. Senin adaletin olmadan sen neyin bağımsızlığından bahsediyorsun? Ya arkadaş, kendisi üç sefer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuran bir insan, başkası vurduğu zaman diyor bölücüdür, teröristtir, budur.
Abi sen onu savunamazsın.
Ama kendisine gelince üç sefer başvurmuş.
Niye bu yaftalamalar var abi sizce?
He?
Neden bu yaftalamalar var?
Abi Hendek operasyonlarında sokağa kim yoktu abi abi?
Ya şimdi biz gerçekleri, biz gerçekleri kabul etmeyen, bunu kesin bil yani.
Abi
Dur, tane tane.
Bizim hesabımıza gelmeyen her ne olursa olsun bize karşıdır. Yani bizimle beraber, benimle senin veya arkadaşın düşünmedi, biz kendimize karşı olarak. Arkadaş bakın size bir şey söyleyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde başbakan, cumhurbaşkanı, bakan olmadan gidip Amerika ile birebir başkanıyla konuşan tek bir insan var.
Abi o kişi ne yaptı abi?
Bir saniye.
Hendek'te.
Yok yok bir saniye, bir saniye konuşuyoruz.
Ya dur birader.
Biz konuşuyoruz.
Olmadı abi işte.
Bir saniye, hayır bir saniye. Biz birbirimizi seveceğiz. Her şey sevmeden geçer. Birbirimize hakka, hukuka, adalete.
Evet.
Şimdi biraz evvel arkadaş diyor ki bilmeden, yaşamadan, ya ben bin altı yüz otuz euro para emekli maaşı alıyorum. İtalya gibi bir yerde. Hani beğenmiyoruz ya.
Orada mı yaşıyorsunuz bu arada?
Ben geldim, şu anda buradayım.
Kesin temelli mi dönüş yaptın?
Yok yok gidip geliyorum da bak bir, bir saniye. Televizyona çıkıyorlar, İtalya yerden bir bak Ferrari'si olan millettir. Lamborghini olan millettir. Maserati olan millettir.
Fiyatı en basiti.
Fiyatı bu, onları boş ver.
Tabii.
Onları hesaplamıyoruz. Bunun bir Ferrari'si alabilmek için sıraya geçiyorsun. Binlercesi açtığı zaman ancak senin garajında birden fazla olursa sana hak düşüyor. Bak biz karşı tarafta her kim olursa olsun kendimiz gibi göreceğiz, saygı göstereceğiz. Yani hak hukuktan yana olacağız.
Tabii.
Onun gerisi hepsi boş.
Hak hukuk var mı sizce ya da?
Yani demokrat olmak
Nerede?
Abi
de, demokrat olmak başkalarının fikirlerine tahammül göstermektir.
Türkiye'de.
Vallahi bu kelime için
Yani
Çok özür dilerim, bitirsin hemen cevap ver.
bir, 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 mil, bir milyon dolarlık sorudur yani. <laughs>
yani ben şunu söylemek istiyorum. Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir zaman hukuk tam olarak bağımsız olmadı. Ama bu kadar ayyuka çıkmadı. Bana göre, kendi fikrim. Yani yine söylüyorum, ben terörist değilim. Kendi fikrimi ifade ediyorum. Kimse benim düşünce özgürlüğümü de kısıtlamasın.
Farklı fikirler olduğu zaman terörist işte yaftalamaları, ona mı, onun için mi diyorsun ben terörist
Ha. Ha. Yani
abi farklı fikirler
değilim?
değilim abi.
diyorsun da abi.
Değilim.
Sürekli adamın baskı olmuş.
Ben ben
Abi farklı
Terörizm, terörizm. Lan bir numaralı terörist.
memleketin çıkarını düşünüyorum.
Korkuyorum belki metre ileride
Yani
abi
birden çevirirler.
E, sonuçta yani burada röportaj verirken bile iki dakika düşünüyoruz.
Fikirler diyorsun da.
Acaba başımıza ne gelecek? Bizi fişleyecekler mi? Yani bunlar olmasın artık. Bu, bu ülke hepimizin.
Peki kardeşim şunu da sorayım. Kesinlikle doğru söylüyorsun ama birazcık da zamlardan konuşmak istiyorum. Özellikle elektrik, su, doğalgazdan başlayıp temel gıdaya kadar devam edelim.
Şimdi şöyle bir şey var. Serbest piyasa anlamında şunu da söyleyeyim. İktidarın uyguladığı ekonomi modeli dünya bazında serbest piyasaya da uygun değil. Yani bir Amerika, Avrupa'yı tarzda bir serbest piyasa da yok. İşte sürekli iktidarın piyasaya müdahalesi. Yani bunda bir netleşelim. E, zamlara gelirsek yani garibanın beli bükülmüş. İnsanlar ay sonunu getiremiyor. Sokak tabiriyle söylüyorum, tersoluk var. Ülkede zaten beşli bir grup var bütün ihaleleri alan. Dediğim gibi hukuka dayalı adam akıllı bir ihale sistemi de yok. Yani yine serbest piyasadan örnek verecek.
Objektif mi değil yani, şeffaf mı değil?
Ya bence şeffaf değil.
Abi
Yani sonuçta neden bütün ülkenin ihaleleri o beşli gruba gidiyor da yani bu ülkedeki diğer iş insanlarına gitmiyor? Bunu da bir sorgulamak lazım. Dediğim gibi ekonomiyi düzeltmek istiyorsak yine tekrarlıyorum, hukuk ve demokrasi alanında çok büyük reformlar, yenilikler yapmalıyız. Demokrasi ve hukuk olmasa o ülkede ekonomi de olmaz. Şimdi Çin modeli diyorlar. Çin'de insanlar insanca bir yaşamı yaşamıyorlar yani.
Çin modeli olması için aslında şöyle de bir durum var. İlk öncelikle Çin'i bilmemiz lazım.
Aynen.
Yani Çin'de baktığımız zaman koşullar olarak ben sana söyleyeyim istiyorsan devlet, devlete bağlı evler.
O, onun koşullarını. Evet.
Bütün herkes devlet.
Ha,
Her taraf devlet kurumu. Devlet kurumunda çalışıyor.
yani bu da iyi bir şey değil.
komünist sistemi gibi ya.
Tam yani
Eski komünist sisteminin bir değişik versiyonu gibi biraz da.
Onlar komünizm, komünizmden çıkan birçok müşterim var.
evet.
Ben Marmaris Turizm'de ilgileniyorum.
Hı hı.
Onlar komünizmi arıyorlar ya.
Ben sosyal demokrat görüşlü bir insanım
Bu daha
Çin aslında
mesela.
şey değil.
baktığımız zaman ucuz işçilikti bizim bildiğimiz.
Aynen.
Evet.
Bu işlik.
Biz de mi ucuz işçi olacağız artık?
E, bunda da yani adam akıllı insan yaşamına dayanan bir şey yok yani ucuz işçilik. Kaliteli, özellikle Avrupa Birliği standartlarında olması lazım diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben sosyal demokratım. Libertaryen bir insan da değilim. Tabii ki devlet olacak ama ben devletin sosyal devlet olmasını istiyorum. Bunu da söylemek istiyorum yani inşallah demokratik yollarla önümüzdeki seçimde bu siyasal iktidarı değiştireceğimize inanıyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Değişince de sence her şey düzelir mi? Değişim olduğu zaman ya da değişimden neler bekliyoruz?
Yani yeni gelenin abi yeni gelenin de sihirli bir değnek yok. Yani hemen her şey düzelmez ama bahsettiğim gibi demokrasi, özgürlükler ve hukuk alanında yapılacak yeni reformlarla bir üç beş yıl sonra her şey rayına girer diye düşünüyorum.